Hepinize tekrardan selamlar. Aynı kadroyla bir maç daha yapıyoruz. Az önce misafire kafa yedirten arkadaş güzel attı ama helal olsun. Bu o muydu ya, yoksa ben mi karıştırdım? O değildi la herhalde. Galiba o değildi, ben karıştırdım adamları. Aman neyse ne ya, biz oyunumuza bakalım. Şimdi bunlar şirket değildir herhalde. Öyle temenni ediyorum. Değildir ya. Olmasın da zaten böyle iyi. Üf, ne taş çektim be. Aman diyorum paşa, dikkat et.
Mesela. Formda bir Aboubakar Sergen için şans mesela.
Aboubakar.
Bizden alıyor, gidiyor, işi bitiriyor. Bugün mesela aynısını Cisse yapmıyor.
Yapmıyor.
Ha, Samatta aynısını yapmıyor. Yapmıyor. Bir şans onun için. Ama arka tarafta bir şans. Josef'te mesela herkes aldığı zaman eleştirdiler Josef. Ya üstü olmasa da hayır.
Üf, ilk elden adam kafa attı.
Al mesela. Biliyorsun bunlar hep fizik olarak bir sıkıntı var.
Çek kafaları da yarası.
Atiba. Yani Atiba, Josef, ondan sonra
Ben kaç sayı yedim la öyle? 94 sayı yemişim.
1.80'in üzerinde fizik olarak ve kuvvetli çocuklar. Onun için yani Fenerbahçe takımının oyuncu seçimi hep aynı ayarda, aynı tiplerde oyuncular mı?
94.
Belki devre arası transferinde bunu almaları gerekiyor.
Devre arası 3 tane oyuncu alınacak denildi. Ama dediğim gibi gidecekler de var. Bunun en başında bugün gördüğümüz bizim işte Sosa bugün kendini seyretsin, bugün kendini seyretsin, baksın ya ben Fenerbahçe'de oynar mıyım, oynamaz mıyım diye kendine karar versin. Herhalde menajerleri falan onu seyrediyordur, ona söylerler herhalde. Derler ki bak işte gidecekler arasındasın.
Peki şuna çok tepki gösterdi Fenerbahçe taraftarı.
Kim o?
Son düdük çaldı. Zeki Yavru'yla Novak.
Novak Bakmaz onlar.
Maçtan sonra birkaç Malatyalı sporlu futbolcuyla tokalaştı etti ama gülerken ekrana geldi. Acayip tepki geldi Twitter'da.
Şimdi Fenerbahçe takımında ya ben bunlara takılmam. Fenerbahçe futbolcularında mental ve fiziksel olarak da bir sıkıntı var. Bir mutsuzluk var. Hiç gördün mü gülen oyuncu?
Yok.
Hiç yok.
İşte bir Novak gülüyordu o da maçtan sonra.
Bir de konuşamıyor o da maçtan sonra. Konuşma falan. Yani ya Erol Hoca'nın bir diyaloğu eksiklik var.
Yok.
Bilmiyorum. Bir sıkıntı var. Ya bak şimdi onun Kazandım mı? Kariyer çok güzel. Arkadaşlık şahane derler. O derler. Kazanıyorsun çünkü. Kaybettiğin zaman o ona sallar, o ona sallar. İşte bugün
El geldiği gibi 46'da kaldı ya. Bir tane taş tutturamadık. Bir taş yakalasak belki açabilirdi. Bir umut vardı ama artık o umut da yok gibi. Bitti. Bunu kapatalım ya. Daha yeni çektik. Şimdi. Açtı, ona attı. Bu da açtı herhalde. Gene mi kafa attı? Ne mal adam ya, gitti tam açarını vermiş. Baştan beri gelmedi, gelmedi, gelmedi. Daha yeni geldi. Vakitsiz zamanda geldin be taş. Adam eksi 187 sayıda. Bu sefer de 0-9 geldi. 3 tane çift oldu. Sayı kaç müdür?
Efendim?
Sayı kaç?
Sayı 5.
Tamam. Ne atayım ki ben bu adama ya? Bari şunu atalım da çift açmasın.
Of. Güzel gelmiş, güzel. Bir tur dönelim ya. İlk elin günahı olmaz diyorlar. Skora da bakalım. 400, 600, 615. Okey de yok, şey de yok. Ben açayım ya en iyisi. Hiç beklemeye de gerek yok bence. Çünkü gelmiyor. Gelmeyince zorlamamak lazım. Çift açtı, 10 attı. Biz de 1 çektik, 5 attık. Sonra 1 atarız. 5'i illa atacaktık. Ha şimdi daha sonra. Bari başlarda atalım da bir şeye benzesin. Ulan var ya, 4 taşının arasına atmışım hem de ha. Tam 4 taş arasına atmışım ipneye. Sarısını atsam demek alamayacakmış. Keşke onu atmasaydım ya. Üf.
Sarısını atsaydık. Neyse. Olan oldu artık. Üzüldük ama olan oldu. Bülent'in açması bir şey değil de çok. Şu ipni açması iyi olur. Bülent Salah şimdi gider onu açtırır. İyi bari açamadı ya. O da girdi oyuna. Üf be, 127. Güzel. Dobre. Şimdi bu 3 oluyor. 5. Bu da 3 oluyor. Şu 10, 7, 3. Bunlar bağımsız. Bunlar iyi. Şimdi ne yapsam karar veremedim. En iyisi açalım abi. Beklemenin anlamı yok çünkü bağımsız taşlar var. Büyük atıp adamı açtıracağımıza en azından biz açalım. Çift açtı o da. Güzel. Şu salağa diyelim de küçük atsın. <laughs> Bunu alıp çift açarız. Bunu indiririz. Taş 3 deriz. Oo, bayağı yağmur yağıyor ya. Yerler filan bayağı bir su götürüyor yani. Acayip yağmur yağmaya başlamış. Hiç farkında bile değiliz.
Güzel, son taş bana kaydı en azından. Bana kaydı, bu salak şimdi gidecek bu adamı açtıracak ya. Ha bak. Adam değilsin Bülent. Çifti çıkmış da yok ki, ne atalım, bunu atalım ya. 7'ye atmamışız. 7'ye atsaymışız ondaymış. Üf. Kaç oldu? 500, 700, 419. Üf. Gene açık el geldi. Gene, gene, yine. Ama ipneyi gördünüz mü? Hiç beklemeden direkt açtı. Direkt açtı. Ben ne atayım buna? Ne atsam açmaz ki. Bunu atalım ya. Atalım bunu. Bu ipni açmasa açardım elini de direkt açtı. Baktı oyun gidiyor tabii. 3 el üst üste 200'leri yedi. Hemen açar tabii. Şu an 2 taş çeksek kafa atabiliriz. Mümkün. 10 çektik de mavi çektik. Keşke sarı çekseydik. Açalım abi biz en iyisi. Yoksa bu ipne bunu açtıracak. Atıp duruyor büyükleri. Selamın açması kötü oldu ya. Keşke açmasaydı. Birincilik şansımız olurdu. 4, 3. Bu da işlek. Üf. Normal mi bitsem, okey mi dönsem? Normal bir tek ya. Hiç macera aramayalım. Şu an selamın önüne geçtim. Esselamun aleyküm.
Son elde 60 sayı verdi. Bakalım ne yapacağız. Okey de yok. Üf be. 100 oldu ha. Güzel. Dobre. Bir taş, bir yan mancık mancık bir şey gelse direkt indir. Yapıştır gitsin baba. Şu an kaç? 900, 400, 900, 1000. Baba ben direkt alırım. Anlıyorsunuz mu? Direkt yol alacaksın bu şekilde. Çünkü gerek yok. Selam ipnelik yapıyordu geçen tur. 102 açıyordu. Gidip adama 9-10 falan atıyordu. Kardeş sen atarsan ben de atarım. Kusura bakma. İpneliği sen başta yaptın. İpnelik yapmasaydın ben de yapmazdım sana. Gittin geçen tur 102 açtın. Adama 9-10 falan sallamaya başladın hemen. Sen sallarsan ben de sallarım. Hiç kusura bakmayacaksın birader. Şu an bakayım aramızda kaç sayı var? 400, 427, 901. Bitmezse, şey yapmazsa bakayım bir daha. Bülent'in kaç sayısı var? 9. Bu adam bitmediği sürece oyun bende. Şu selam aleyküm. Aleyküm selam. Üf, kafa attı zannettim he. Okey'in bir tanesi yok. Siyah 13 nerede? O da belirsiz. Değişik şu anda. Gitti adam 10 attı. İnşallah kafa yemeyiz. Bülent gene ipneliğini konuşturdu son turda. İyi var ya. Kafa yemedik en azından ya. Taş tek. Şu adam bitmezse iyidir ha. Bir ton taş indirdi. Bülent adam değil, ipnelik yaptı son tur. Gitti adama 10 attı, açtırdı. İpneliğini konuşturdu son turda Bülent. Adam da bitti. Hadi işlek çek. Allah belanı ya. Bir işlek çekemedim ha. Oh, acayip heyecanlandım lan şu anda.
Adam işlek çekti. Bu sefer bitti ama. Üf be, bitemedi. Yes be, kazandım. Vallahi adam iki tur üst üste işlek çekti dedim. Aha oyun gitti de. İpnelik yaptılar ama gene kazanamadılar. Güzel bir oyun oldu. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşürüz inşallah. O vakte kadar kendinize iyi bakın. Bay bay.